Özel Medicabil Hastanesi Olay Sağlık Kuşağı'nı sunar.
Merhabalar efendim, Olay Sağlık'tan mutlu sabahlar dileyerek bugün de programımıza başlıyoruz. Bugün Kasım ayında olması itibariyle koah rahatsızlığını işleyeceğiz. Dünyada her yıl Kasım ayının üçüncü haftası Dünya Koah Günü olarak kutlanmakta. Bizler de bu rahatsızlığın ne gibi hayatı olumsuz tehdit edici rahatsızlıklarını işleyeceğiz. Bunun için yanımızda uzman görüşlerine danışacağımız Medicabil'den göğüs hastalıkları uzmanı Sayın Özhan Kula hocamız bizlerle birlikte olacak. Efendim sizler de canlı yayınımıza üç yüz otuz bir yetmiş elli beşi arayarak katılabilir ya da olaysaglik et olay t v nokta com nokta t r adresinden maillerle sorularınızı yöneltebilirsiniz efendim. Evet hocam, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Hocam koah dedim ama e, kronik obstrüktif akciğer, tıkayıcı akciğer rahatsızlığı, yanlışsam düzeltebilirsiniz.
Evet. Obstrüktif olacak. <laughs>
Teşekkür ederim. Hocam dilerseniz başlayalım. Nedir koah?
KOAH, kronik obstrüktif akciğer hastalığı kelimelerinin kısaltılmasından oluşan bir e, tanım. Buradaki kronik, uzun süredir devam eden ve devam edecek olan, yani müzmin anlamındadır. Obstrüktif, tıkayıcı, hava yollarında daralmaya neden olan anlamındadır. Akciğer soluk organımız, hastalık ise normalden sapmış bir bozukluk anlamındadır. KOAH yaygın görülen, hava yollarında daralmaya neden olan, dolayısıyla etkilediği kişilerin nefes alıp vermelerini zorlaştıran, solunumu güçleştiren, ilerleyici, tamamen düzelmeyen ancak önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalıktır. Genellikle kırk yaşın üzerinde sigara içenlerde ortaya çıkıyor. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de görülme oranı gittikçe artmakta. Maalesef daha kötü bir tarafı ise birçok hasta bu koahlı olduğunu, bu hastalığa sahip olduğunu halen bilmemektedir.
Evet hocam, siz de söylediniz. Aslında e, çok eskiden beri var olan ama günümüzde yeni yeni tanıştığımız bir hastalık. Sizin de söylediğiniz gibi e, tıp literatüründe aslında önlenebilir ölümler arasına girmiş birçok hasta.
Aynen öyle.
Şimdi Türkiye'de otopsi yapılmadığı için hocam yurt dışında şüpheli ölümlerde bu koah rahatsızlığı çıkıyor.
Evet. Aynen.
Hocam dünyada ve Türkiye'de görülme sıklığını neye bağlıyorsunuz?
Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de görülme oranı gittikçe artan bir önemli bir toplumsal sorun, hastalık ve önemli bir ölüm sebebi. Ülkeler arasında görülme sıklığı farklılık gösterirken bir ülkenin farklı bölgelerinde bile aynı oranları göremiyoruz. Farklı oranlarda görülüyor.
Dünyada kırk yaşın üzerindeki her on erişkinden birinde, ülkemizde ise beş erişkinden birinde koah bulunmakta. Koah dünyada dördüncü en önemli ölüm sebeplerinden biri. Tüm dünyada altı yüz milyon koahlı var. Bu çok önemli ve büyük bir rakam. Ve her yıl dünyada yaklaşık üç milyon kişi bu hastalıktan ölmekte. Bu sayıyla dünyadaki biraz evvel söylediğim gibi en sık dördüncü ölüm sebebi. Ülkemiz açısından değerlendirdiğimizde ise yaklaşık beş milyon koahlı olduğu, her yıl yirmi beş bin kişinin bu hastalıktan öldüğü ve ülkemizde kalp damar hastalıkları, beyin damar hastalıklarından sonra en sık üçüncü ölüm sebebi olduğu tahmin edilmektedir. Maalesef her geçen yıl bu hastalık artmakta, özellikle de kadınlardaki artma hızı erkeklere göre daha fazla. Erkeklerdeki, erkeklere göre kadınlarda sigara içme alışkanlığının daha hızlı artmasına bağlı olarak normalde bire dört oranındayken son dönemlerde bu oran üçe ikiye kadınlar lehine artmaktadır. Ee, bu kadar sık görülmesine karşılık daha vahim olan, belki gözden kaçan daha önemli bir şey, koahlı hastaların birçoğu bu hastalığa sahip olduğunu bilmemekte. Sizin söylediğiniz gibi ülkemizde otopsinin yaygın olmaması bunu bize göstermemekte. Ee, on koahlı hastanın dokuzu hastalığının olduğunu bilmemekte. Bu çok çok önemli bir şey. Tüm dünyada koah tanısı konmuş hastalar ancak yüzde on ila yirmi beş. Ülkemizde ise bu yüzde sekiz ila dokuz. Yani çok büyük bir oranda insanlar, halkımız bu hastalığı taşıdıklarını, bu hastalığa sahip olduklarını bilmemektedirler. Bu da koahın çok önemli bir halk sağlığı problemi olduğunu göstermektedir.
Hocam tanıya geçmeden önce konumuzda açılmışken daha iyi tanımlamak adına Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda bir takım yaptırımları var, kamu spotlarımız var. Sizin hocam bireysel ya da hastanenizin çalışmış olduğu e, ne gibi programlar var?
Biz koah haftası dolayısıyla ve bundan sonra da başlamak üzere her iki ayda bir, üç ayda bir hastanemizde halkımıza özellikle solunum yollarıyla ilgili, koahla, astımla ilgili tanıtıcı programlar yapmaya başladık. İlkini de bu cumartesi yapacağız. Sizin vasıtanızda halkımıza da duyuruyoruz. Koah'ın Her şeyini halkımıza bir KOAH okulu adı altında anlatacağız. Ee, isteyen e, hastalarımız, vatandaşlarımız ücretsiz olarak bu eğitimlere katılabilirler. Amacımız burada hastalığın halkımız tarafından bilinçlenmesi, öneminin anlaşılması, tedavisinin ne kadar önemli olduğunu, KOAH'ın çok önemli bir hastalık, ölümcül bir hastalık olduğunu ancak kesinlikle korkulacak bir hastalık olmadığını, tedavi edilebilir hastalık olduğunu anlatmak amacımız.
Dilerseniz başlayalım efendim. KOAH'ın nedenleri nelerdir?
KOAH'ın en önemli nedeni yüzde seksen beş doksan oranındaki nedeni sigara içimidir. Sigara, her sigara içen beş kişiden birinde KOAH oluşmaktadır. Normal şartlarda sağlıklı birey, bir sigara içmeyen bir birey otuz beş kırk yaşından itibaren tüm organlarda olduğu gibi akciğerinde de yaşlanma ortaya çıkmakta ve bizim akciğer kapasitesi dediğimiz bir değer her yıl sigara içmeyen bir kişide kırk yaşından sonra otuz mililitre azalmakta. Yani bu ne demek? Her yıl kırk yaşından sonra akciğerlerimize aldığımız hava otuz mililitre azalıyor. Eğer kişi sigara içiyorsa bu yaşlanma artıyor. Sigara yaşlanmayı, akciğerin yaşlanmasını hızlandırıyor. Ve bu değer otuz değil elli altmış mililitreye çıkıyor. Yani her yıl altmış mililitre sigara içen kişilerin akciğeri daha az hava almaya başlıyor. Eğer sigara bırakılırsa eski haline akciğerler normal yaşlarındaki fonksiyonlarına dönebiliyor.
Ne kadar içerse içsin, tiryaki olabilir ama.
Tabii ki bu çok önemli. İçme süresi, günlük içtiği miktar süresi, sigara mı içiyor, diğer içicileri mi kullanıyor? Ama genellikle zararın neresinden dönerseniz kârdır mantığıyla anında azalmaya başlıyor risk.
Hocam hep sigara diyoruz ama buradan altını çizelim dilerseniz sizin de aracılığınızla tütün tüketimi.
Evet.
Bir de şöyle bir algı var, işte kaliteli ya da e, benimki daha işte vasıflı e, bir madde, yani tütün tüketimi. Bunun altına sığınıyorlar ya hocam bazı hastalar.
Evet, kesinlikle böyle bir şey söz konusu değildir. Tütünün her türlüsü zararlı.
Ya da dudak tiryakisi olduğunu söyler, siz de karşılaşıyorsunuzdur.
Öyle bir şey söz konusu olamaz. Hepsi akciğerlerimize çektiğimize göre, hava yollarına gittiğine göre orada birçok değişiklikler yapıyor. Ee, çok fazla işte ince sigara içiyorum ben, mentollü sigara içiyorum. Bunların hiçbir e, bilimsel açıklayıcı yönü yok.
Belirtilerine geçelim hocam, ne gibi semptomlar veriyor?
Ee, öksürük, balgam ve nefes darlığı bu hastalığın üç önemli semptomu.
Üçü bir arada görülüyor değil mi?
Hastalığın Kademeli olarak ortaya çıkıyor. Hastalığın ilk dönemlerinde e, çok hastaların birçoğunda belirti vermiyor. Verse de hastalarımız bunu çok fazla önemsemiyorlar. İlk dönemlerinde hastalarda sabahları ortaya çıkan öksürük ve balgam gözüküyor. Ee, ve bu kişiler bunu çok fazla gene önemsemiyorlar ve kullandıkları sigaraya bağlıyorlar. Sigara içmeye devam ettiklerinde hastalık ilerliyor. Öksürük artıyor, balgam miktarı artıyor ve günün her saatine yayılıyor. Gene önlem alınmazsa, tedavi edilmezse, sigara bırakılmazsa hastalık ilerliyor ve nefes darlığı ortaya çıkıyor. Nefes darlığı ilk zamanlar eforla ortaya çıkıyor. Uzun yürüyüşlerde, merdiven çıktığınızda, koştuğunuzda öksürükle birlikte, balgamla birlikte nefes darlığı ortaya çıkıyor. Nefes darlığının başlaması bize hastalığın açısından, hastalık açısından artık hastalığın kötü bir yöne gittiğini, irreversible dediğimiz geriye dönüşü olmayan bir döneme girdiğini gösteriyor. Ve hastalar bu nefes darlığını hissettiklerinde doktora başvuruyorlar. Eğer daha ileri dönemde olursa istirahatte bile, çok ufak hareketlerle bile nefes darlığı ortaya çıkıyor. Hastalarımızın birçoğu öksürük ve balgamı kullandıkları sigaraya bağlıyorlar. Nefes darlığını ise yaşa bağlıyorlar ve bu nedenle de hekime oldukça geç başvuruyorlar. Ve genellikle de kırk yaş civarında e, hekime başvuruyorlar. Böyle olunca hastalık birçok tedavi edilme e, aşamasını kaybetmiş oluyor. Bu nedenle de diğer taraftan tanı da koyamıyoruz biz bu hastalara. Geç geldikleri için hekime on koahlı hastanın dokuzunda söylediğim gibi koahın olduğu bilinmiyor.
Hocam tanı yöntemini e, koymak için ne gibi e, teknikler uyguluyorsunuz hastanenizde?
Bir kere şimdi kırk yaşını geçmişseniz, sigara içiyorsanız, öksürüyorsunuz ve balgamınız varsa, normal yaşantıda, normal hayatta yaşıtlarınıza göre daha çabuk yoruluyorsanız, üşüttüğünüzde, hastalandığınızda daha uzun sürede iyileşiyorsanız, nefesiniz daralıyorsa siz de koahlı olabilirsiniz. Böyle bu semptomlar, bu şartlar, bu koşullar varsa mutlaka bir göğüs hastalıkları polikliniğine başvurarak koah olabileceğinizi düşünerek mutlak surette solunum fonksiyon testi dediğimiz testi yaptırmaları gerekiyor. Solunum fonksiyon testi hava yollarındaki daralmayı, daral, darlık varsa darlığın hangi derecede olduğunu gösteren bir test. Çok basit, kolay, kısa sürede yapılan bir test. Bir bilgisayara bağlı borunun içerisine derin nefes alıp vermekle yapılan bir test ve koah tanısında altın standart.
Tanı, erken tanının konmasında ve hastalığın hangi evrede olduğunu göstermede mutlaka solunum testi yapmamız gerekiyor. Tanının yanında gene hava yollarını ilgilendiren astım gibi diğer hava yollarıyla ilgili hastalıkların KOAH'tan ayrımında, yani ayırıcı tanıda, tedavinin devamında nasıl tedavi takip ediyoruz? Biz solunum fonksiyon testiyle hastayı takip ediyoruz. Bu nedenle tedavinin takibinde ve bundan sonra hastalığın nasıl bir seyir seyredeceğini anlamada solunum fonksiyon testini yapıyoruz. Her şeyden önce kırk yaşını geçmiş, sigara içiyorsa kişi, hiçbir semptomu yoksa bile mutlaka solunum fonksiyon testi yaptırması gerekiyor.
Yani bu söylediğimiz semptomlar öksürük, balgam, e, şiddetli görülmese bile hocam bu testlerde çıkabiliyor değil mi? K O A H.
Solunum fonksiyon testi yapılarak erken evrede en azından bize bir takım belirtiler verebiliyor. Hiçbir semptom, büyük bir çoğunluğu hastaların semptom vermediği için kendilerinde bunu çok fazla önemsemiyorlar. Onun için mutlak surette sigara içiyorlarsa, üstüne basa basa söylüyorum, sigara içiyorlarsa ve kırk yaşın üzerindeyseler mutlaka kendilerine bir solunum testi yaptırmaları gerekiyor.
Hocam eş zamanlı gidelim. Hastalığın tanısını koyduk. Tedaviyle ilgili birkaç yöntemler söylediniz. E, bunların hocam tipleri var mı? Şiddetine göre kaç gruba ayrılır?
Mutlaka üç dört tipi var. Ee, biz bunların tipini e, yaptığımız solunum fonksiyon testindeki bozukluklara göre ayarlıyoruz. Ona göre ayırıcı tanı yapıyoruz ve burada e, şiddeti ya da derecesi, KOAH'ın hangi evrede olduğu bizi tedavi açısından ilgilendiriyor. Hafif evresi var, orta derecede var, ilerlemiş evresi var ve çok ileri evresi var. Hem bizi bu evreler tedavi açısından ya vereceğimiz ilaçların miktarları açısından etkiliyor, hem de bundan sonra hastayı nelerin beklediği, sürvi dediğimiz yaşam koşullarının ve ölümün ya da hastalığın seyrinin ne olacağı konusunda bilgi veriyor.
Buradaki amacımız sanırım hocam hastanın yaşam kalitesini idame ettirebilmesi açısından kalitesini arttırmak.
Kesinlikle e, rahat nefes almasını sağlamak ve eforunu daha iyi yapmasını, moralinin daha yükselmesini sağlayarak yaşam kalitesini, günlük yaşantısını iyi bir şekilde devam etmesini sağlamak.
Hocam konumuzun dışında olacak, ben de bir soru yöneltmek istiyorum. Araştırdım. Bu amfizemle bronşit rahatsızlığı da var. Aynı semptomlar görülüyor. Bu hastalığın hangi seyrinde nüksediyor?
Şimdi bronşit daha erken evrede başlıyor. Sigara bunun en önemli faktörü. Bronşit K O A H'a dönebiliyor. Amfizem ise bir anatomik terim. Amfizem hastalığın çok ileri evresinde hava keseciklerinin harap olmasına bağlı olarak ortaya çıkan bir tablo. Artık bu evrenin son dönemde olduğunu amfizem gösteriyor bize. Amfizeme kadar biz hastaların gitmesini istemiyoruz. Amacımız zaten, tedavideki amacımız da bu evreye hastaların gitmemesini sağlamak. Tedavide belki konuşacağız ama yeri gelmişken söyleyeyim. Asla hastalığı bitirici bir iddiamız yok. Hastalık başladığı anda her geçen yıl gittikçe artıyor. Yaptığımız bütün tedavilerle hastalığın ilerleme hızını durdurmamız gerekiyor. Ve bu konuda hastalara yardımcı oluyoruz. Yaşam kalitelerini arttırıyoruz.
Yani hocam buradan şunu anlıyoruz. Koah denilen e, rahatsızlık ekranlarını yeni açan sevgili seyircilerimiz için sizin de söylediğiniz gibi özellikle sigara gibi zararlı maddelerin akciğerimizdeki hava keseciklerine dolması,
Hava yollarına ve hava keseciklerine.
tıkaması, tıkaması ve bunun sonucunda da nefes darlığı göstererek değil mi?
Aynen.
Hem yaşam kalitemizi hem de ömrümüzden giderek çalması.
Evet.
Sinsice ilerleyen bir rahatsızlık diyebilir miyiz?
Sinsice ilerleyen bir hastalık. Tabii ki onun için de zaten tanısı kırk yaş civarında konuyor. Ee, hastalarımız bunu çok fazla önemsemiyorlar. Öksürük ve balgamı içtikleri sigaraya bağlıyorlar. Nefes darlığını yaşlandım ben, nefesim daraldı diyor. Ama